Herkese iyi pazarlar. Ekranların magazin klasiği Pazar sürpriziyle karşınızdayız. Ünlüler dünyasından haberler, özel röportajlar ve araştırmalarla 3 saat boyunca evlerinize konuk olacağımız programımıza haber turumuzla başlıyoruz.
Magazin dünyasında hızlı bir tura çıkıyoruz. İşte ünlüler dünyasından son haberler sizlerle. İzmir'de düzenlenen gelinlik ve abiye fuarı renkli defilelerle son buldu. Koreografisiyle dikkat çeken bir gelinlik defilesindeyiz. Defilenin perde arkasında Özge Ulusoy, Ece Gürsel ve sunucumuz Sezgi Sena Akay böyle hazırlanıyor ve defilede böyle boy gösteriyorlar. Ece Gürsel'le beraberiz. Ünlü manken özel hayata vakit bulamadığını söylerken evlilik kriterini açıklıyor.
Bu çalışma temposuna kim tamam diyebilir ki baktığın zaman haftanın 7 günü zaten seyahatteyim. Ve haftanın neredeyse hamdolsun çok şükür 7 günü çalışıyorum. O yüzden özel hayata vakit bulmak çok zor. Kriter ne olur? Saygı, saygı, saygı. Mesleğine saygı, işine saygı, ismine saygı, sana saygı. En önemli şey saygı.
Bir başka defilede Vilma Eles ve Şebnem Schaefer podyumda. Kısa süre önce anne olan Vilma Eles doğum kilolarından nasıl kurtulduğunu anlattı.
Ben limon suyu içiyorum sabahları. Evet, ondan sonra ben de her öğünde mutlaka buğday kahve içiyorum. Bol tarçınlı, zerdeçal ve zencefilli. Bence o bana çok yardımcı oldu. Bir de tabii ki her tabağın yarısı sebze ve meyveden oluşacak.
O şekilde yani aslında çok kolay oldu yani.
Zeynep Mansur, Sezen Aksu'nun Hadi Git şarkısını yıllar sonra yeniden yorumladı. Mansur, 32 yıllık şarkının yeni versiyonunu seslendirdiğini söyledi.
Bu şarkı 32 yıl önce çıkmış ve benim ilk sahneye çıktığım yıllarda söylediğim bir şarkıydı.
Gençlik şarkı.
Evet ve çok sevdiğim ve Sezen Aksu o kadar büyük bir ozan ki hala aynı duyguları, aynı sözleri söyleyerek etkileniyoruz.
Siz de hala gençsiniz, onu da vurgulayayım yani yaş.
Ya çok teşekkür ederim. Benim de böyle en dingin, en sakin dönemime denk geldi. Çok severek söyledim. Bu yorumuma da yansıdı bu dönemde.
Hadi git, hadi git, hadi kendini ellere ver. Ne olursa olacak, bitsin artık, bitsin yeter.
Kutsi 12 hit parçalarından oluşan Kutsi En İyiler akustik albümünde yer alan Sana Ne şarkısının klibini müzikseverlerin beğenisine sundu.
Yeni yeni sevdaların çiçeği misin? Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne be? Şartlar bunu gerektirdi, ayrıldık işte. Bahane, bahane, bahane.
Songül Karlı yeni teklisi Hızır'ın klibini sevenleriyle paylaştı.
Yetiş ya Hızır, dardayım hazır hazır. Nefes almak haram, yaşamaksa kusur. Gel de kurtar beni, bu dert yutar beni. Kalmadı bende huzur.
Ozan Doğulu'nun sevgilisi Hera Arslan'la Kıbrıs'taki sahnesi öncesi birlikteyiz. Müstakbel eltisi Beren Saat'in başrol oynadığı İstanbul için Son Çağrı filmini çok beğenmiş.
Çok tatlı, çok güzel bir proje olmuş. Beren her zamanki gibi çok güzel. Proje çok iddialı. Ve herkes konuşuyor zaten. Ben de çok beğendim.
Kıbrıs'ta düzenlenen bir etkinlikte Pınar Altuğ'la birlikteyiz. Ekranlar onu özledi. Görüştüğü projeler var mı acaba?
İnşallah yakında var birkaç proje okuyoruz ama bakalım. Nereye varacağımızı göreceğiz hep beraber.
Kıbrıs'ta sahne alan Sibel Can hareketli sahnesi, dansları ve şarkılarıyla sevenlerini coşturdu.
Kim bulmuş şansı öyle söylemek kolay. Anlat anlat ayrı ayrı çok uzak. Bana göre bizi sorar.
Zinet Salih ile memleketi Kıbrıs'taki sahnesi öncesi birlikteyiz. Yılan şeklindeki küpesi dikkatimizi çekiyor.
Yılanlar bu kadar yanı başımızda işte. Çok şükür bin şükür yılanlarla bile dostuz.
Zinet Salih, Emrah'ın sanat hayatının 40. yılına özel çıkaracağı Tribute albümünde Belalım şarkısını seslendirmiş.
40. yılını kutluyor ve bu 40. yılında tribütünde gerçekten çok dediğin gibi kült bir şarkıyı Belalım'ı seslendiriyorum. Klibi de bitti. Bu hafta çıkıyor.
Bizi kırmıyor ve Belalım şarkısını ilk kez canlı olarak seslendiriyor Zinet Salih.
Belalım benim, belalım, Benim, ah bu gönlüme helalim benim, kurtulamam derdinden, günahlarından, günahları boynuma vebalim benim.
Özgür Alter'le İstanbul'daki sahnesi öncesi birlikteyiz. Alter, arabesk müzik hakkında bakın neler söyledi.
Arabesk okumak öyle göründüğü kadar kolay değil. Ha, tabii ki bunu söylerken ben genç kardeşlerimi küstürmek istemiyorum. Derslerine çalışsınlar. İyi arabeskçi olmak istiyorlarsa Türk sanat müziğini, türküleri, hoyratları, bozlakları, mayaları, barakları bunları öğrenmeleri lazım. Çünkü arabesk o kadar geniş bir müzik türü ki özellikle bizim ülkemizde, Orta Doğu'da buna hakim olabilmek için, iyi okuyabilmek için bunların hepsine hakim olmak lazım.
Yüreğim ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Deniz Seki ile Sapanca'daki sahnesi öncesi birlikteyiz. Ünlü şarkıcı yeni yıl dileklerini söylerken bakın ne kaçırıyor ağzından.
Yeni yılda çok güzel şeyler olacak.
Ne gibi mesela? Hani biraz böyle bizi aydınlatabilirseniz.
Ben yeni yıldaki manifestlerime başladım. Minik minik. <laughs> 2024'te evleniyorum dermişim.
İnşallah. <laughs>
Yeni yılda yeni albümler çıkaracakmış Deniz Seki. Sanat hayatının 27. yılına özel bir best of çalışması da yapacakmış.
Çünkü çok güzel şarkılar olacak. Çok güzel albüm yapacağım. Albümler yapacağım. Projelerim var. Onları hayata geçireceğim Allah izin verirse.
Projeler derken nasıl bir proje?
Bir best of projem var benim.
27 yıla özel mi?
Tabii ki. Tabii ki. Ve yüzlerce şarkıya, yani çok değişik bir proje. Anlatmayayım şimdi de sürprizi kaçmasın.